Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Fizik konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen soruyoruz Zafer hocamıza neler var.
Hocam geçen videomuzda mıknatısların özelliklerini incelemiştik. Ee, mıknatıslık olayını incelemiştik. Burada da akımla mıknatıslık, manyetizma arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Dünyanın manyetik alanını inceleyeceğiz. Evet, şimdi öncelikle hocam e, düz bir telin üzerinden, düz bir iletkenin üzerinden bir akım geçerse bu e, iletkenin çevresinde bir manyetik alan e, oluşacağını ne yapabiliriz?
Hı hı.
Söyleyebiliriz. Bunun vektörel bir büyüklük olduğunu söyleyebiliriz. on birinci sınıfta ya da A Y T videolarımızda bunları detaylı olarak anlatacağız zaten. E, şimdi kısaca bilgi e, vermiş olalım. Neye bağlı? Akıma bağlı. Noktanın e, tele olan uzaklığına bağlı diyebiliriz. Tabi vektörel olduğunu da ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz.
Ve şu formülü öğrenmemiz gerekiyor.
Heh, K çarpı iki i bölü D olduğunu da hatırlamış olalım. Evet, nelere bağlı? Ee, öncelikle telle ortam arasındaki o e, telle nokta arasındaki o ortamın cinsine bağlı. Akımın büyüklüğüne bağlı ve noktanın tele olan uzaklığına bağlı diyebiliriz. Bir noktada oluşan manyetik alanın. Evet, hemen burada şeyimizi yapalım hocam. Sıralamamızı yapalım.
Hı hı.
B X, B Y, B Z, B W arasındaki ilişki nedir? En uzakta en küçük olacak.
B Z küçüktür B Y
Küçük. Yaklaştıkça büyüyecek. B Y, B X.
küçüktür B X eşittir B D B W.
Heh, X W ile aynı olduğu için B W şeklinde yazabilirim.
Burada değer sormuyorlar mı olacak?
Değer sormuyor, ilişki soruyor.
Hı hı.
Aynı şekilde K L M noktalarında oluşan manyetik alan şiddetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişkimiz.
iki i bölü D, dört i bölü D, K var tabii ki.
Evet. K çarpı iki i bölü D.
K çarpı iki çarpı ikiden dört i bölü D.
dört i bölü D geldi.
K çarpı altı i bölü D.
K çarpı altı i bölü D de buradan geldi.
Zaten mantıklı düşünürsek akım arttıkça manyetik alan da artacaktır.
Evet. Manyetik alan artacak. Aynen öyle.
En büyük B M.
Dolayısıyla M büyük, L büyük, K olacak.
Evet.
Evet. K noktasından oluşan manyetik alan işlemlerinden hangilerinden etkilenir diyor.
Akımın büyüklüğünü arttırmadan etkilenir.
Etkilenir, artar.
Yönünü değiştirmeden etki, yani akımın yönü, manyetik alanın yönü değişir ama manyetik alan büyüklüğü değişmez değil mi bu durum?
Manyetik alan dediği için, büyüklüğünü demediği için hocam akımın yönünü değiştirme manyetik alanı etkiler diyeceğiz.
Değiştirir, etkiler.
Çünkü büyüklük demedi.
Tamam. Hı hı. Etkiler dedik ya. Evet.
Yönünü değiştirme. Ha, etkiler, evet. Tamam.
Yapacağız. D uzaklığını arttırma etkiler, azaltır.
Etkiler.
Evet. Üçü de.
Üçü de doğru.
Evet, şimdi geldik dünyanın manyetik alanının sonuçlarına. Hocam dünyanın çekirdeğinde eriyik halde ne var? Demir ve nikel var. Bunun hareketi dünyanın sanki çekirdeğinde, merkezinde bir mıknatıs varmış gibi bir etki oluşturuyor ve dünyanın çevresinde bir manyetik alan oluştuğunu ifade edebiliriz.
Dünyayı bir demire saplamışız gibi.
Gibi sanki sanki yani tam ortasından işte şu yuvarlağın dünya olduğunu düşünelim. Şu taradığım yerin dünya olduğunu düşünelim. Normalde hocam burası ne kutbu?
Kuzey.
Kuzey. Kuzey. Kuzey kutbu ama e, mıknatısın S kutbu, yani güney kutbu oraya denk gelmiş. Burası ne? Güney ama e, şeyin mıknatısın kuzey kutbu buraya denk gelmiş.
Hı hı.
Yani güney, şöyle kuzey manyetik güney, güneyde manyetik kuzey. E, mıknatısın manyetik alanım nereden nereye doğruydu hocam? E, şey, ha, N'den S'ye doğruydu.
Kuzeyden güneye.
Dolayısıyla dünyada güney kutbundan kuzey kutbuna doğru bir manyetik alan olduğunu, oluştuğunu söyleyebiliriz.
Hmm. Yani manyetik kuzey dediğimiz şey aslında ta güney kutbunda oluyor.
Evet, evet, evet.
Vay be.
Neleri sağlar hocam? Aurora oluşumunu sağlar bu manyetik alan.
Kuzey ışıkları mı oluyor?
Evet, kuzey kutup ışıklarının oluşumunu sağlar. Dünyayı güneş rüzgarlarından ve uzaydan gelen o radyoaktif ve yüksek enerjili parçalardan ne yapar?
Hı hı.
Korur. Yani bir nevi kalkan görevi görüyor hocam.
Hı hı.
Yani dünya güneşten o orada çok ciddi bir radyoaktif e, olay var. Oradan çıkan o radyoaktif parçacıklar e, dünyaya gelse e, ne olacak? Ha, radyoaktif bir şey olacak ve e, yaşanılabilir bir ortam olmaktan çıkacak dünya.
Zarar verecek mesela.
Ama bu manyetik alan sayesinde hocam şey yapıyor. E, bu parçacıklar manyetik alanın etkisine giriyor ve e, dünyadan e, uzaklaşıyor.
Hı hı.
Peki kutup ışıklarının oluşmasının sebebi ne? İşte bu. O parçacıklar dünyaya kutuplara geliyor hocam.
Hı hı.
Kutuplardan geldiği için orada e, sadece orada çok fazla yaklaşıyorlar dünyaya. Onun dışında diğerlere ulaşmadığını söyleyebiliriz. Bir de hocam <laughs> geçmeden çok pardon.
Hı hı.
Ee, bazı hayvanların göç etmelerini sağlayan şey bu dünyanın manyetik alanı. Mesela e, somon balıkları hocam işte denizden o doğdukları nehire doğru gidiyorlar. Denizden nehre geliyorlar. Yani yaklaşık üç bin mil falan gibi bir e, yol kat ediyorlar. Burada yollarını bulmalarını sağlayan şey gene dünyanın manyetik alanı şeklinde bir ifade.
Manyetik alan.
Doğru bir ifadedir. Buyurun hocam.
Ee, ifadelerinden hangileri dünyanın manyetik alanının sonuçlarıdır? Dünyanın merkezinde bulunan ve çoğunluğu eriyik demirden oluşan yüksek sıcaklıktaki sıvı akımından dolayı dünya çevresinde manyetik alan oluşur. Buna göre aurora oluşumu doğru. Güneşten gelen radyasyonun büyük bir kısmının dünya yüzeyine ulaşamaması doğru.
Evet.
Güvercin, arı ve semenderlerin yönlerini bulması doğru.
Hepsi doğru.
Evet, son olarak A ve B noktalarındaki manyetik alanlar için A noktasında oluşan manyetik alan B nok-, B'de oluşana eşittir. Şimdi hocam bunlar vektörel bir büyüklük olduğu için A'da oluşanın büyüklüğü B'de oluşanın büyüklüğüne eşittir demesi lazımdı.
Eşit olmaz.
Olmadı. Telden geçen akım artırılırsa her iki noktadaki manyetik alan şiddeti artar.
Doğru.
Doğru. Tel ile noktalar arasındaki ortam değişirse manyetik alan şiddetleri değişir. Tabii ki de bu da doğru.
Doğru.
Şimdi bunu nereden e, hatırlayabiliriz? Bunu şeyden hatırlayabiliriz hocam. İşte o altına mıknatıs koyduğumuz şeyin üstüne cam koyuyorduk. Mesela oraya bir tahta koysak o demir tozlarının o yönelimini e, gözlemleyemeyeceğiz.
Olmaz.
Dolayısıyla üç de doğru olmuş oldu.
iki ve üç. Hocam çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Yeni videolar geliyor. Takipte kalın, bildirimleri açın. Görüşmek üzere.